İstihdam yapacak haberiyle duyduk, değil mi?
Evet.
Çünkü diyor ki artık biz çok kötü gözükmeye başladık. Sempatik gözüne görünelim, teknoloji şirketine dönelim ve şu anda Metaverse yalancı bir cennet olarak bize sunuluyor ve uyuyan bir sürü insan. Şimdi buradan hareketle şunu söylemek istiyorum.
Matrix'in şu anda çıkmış olması da bunun bir şeyi mi, devamı mı acaba? Çünkü hemen hemen Metaverse dediğin zaman Matrix filmi aslında Metaverse'ün kendisi değil mi?
Başı çeker aynen.
Öyle de bakmamız lazım.
Tabii bir de Ready Player One diye bir film vardı.
Evet.
O da çok önemli bir film.
En eskisi aslında Surrogates diye bir film vardır. Yani Metaverse'ü anlamak isteyenler hakikaten o bir Surrogate filmini izlesinler. Başroldeki aklıma gelmedi. Gelir şimdi, çok da meşhur. Yani Surrogates'te insanlar evlerinde oturuyorlar. Özel bir koltukları var. Bir ekrana bağlanıyorlar. Kendi avatarları var robot şeklinde ve insanın 3-4 katı çok ağır işler yapabiliyorlar. Herkesin işi var. Siz evinizde oturuyorsunuz, damardan besleniyorsunuz. O robotlar, bağlısınız onlara. Onlar bütün işleri yapıyor. Mutlusunuz, mesutsunuz. Sonra istediğiniz kişiye istediğiniz şeyi yaptırabiliyorsunuz puanınıza göre. Mesela onun kontrol ediyorsunuz robotunu. İşte diyelim ki birini vurdurtabiliyorsunuz. Puanınıza göre ama her şeyi yapabiliyorsunuz. Tabii insana bir şey olmuyor. O filmde gösterilen o. İnsana bir şey olmuyor. Robotlar olduğu için işte tekrar derisi yapılıyor. İşte varsa kırılan edilen bir yeri tamir ediliyor falan. Ama sonra da sizi mesela oraya bağladıktan sonra eğer onların istemediği bir şey yaparsanız bu sefer sizin robotunuzu da kilitliyorlar, sizi de kilitliyorlar. Kalıyorsunuz orada.
Bir de şöyle düşünelim.
Yani o Surrogate filmini muhakkak izlesinler. En eskisidir. En eskilerinden biridir bu. İyice bu Metaverse evrenini anlatır yani bütün herkese.
Şimdi bakın bu işlerde dijital çıktığında çok önemli. Bilhassa Bitcoin kaynaklı, yani dijital para kaynaklı düşündüğümüz zaman çok önemli bir gelişme oldu. O da ne? Dediler ki merkeziyetçi olmayan bir para sistemi gelecek. Ben de buna hayır, hiçbir zaman olamayacak demiştim. Şu anda sistem blockchain ile birlikte merkeziyetçi olmadığını iddia eden bir yapı var. Şimdi yine soruyorum. Metaverse veyahut da, çünkü Metaverse'ün içinde de dijital para kullanılacak.
Evet.
Doğru değil mi?
Tabii, tabii.
NFT'ler var, her şeyi kullanacaksınız. Saymayalım şimdi onları. Şimdi konu şu, Metaverse'ün sahibi benim. Şimdi ya zaten işin sahibi benim. Sen gelip buradan arsa aldın, NFT yap, ne istiyorsan yaptın.
Evet.
Gözlüğü taktın veya bir şekilde bir sistemle bağlandın, onun içindesin. Sahibinin olduğu bir şey merkeziyetçi değil midir?
Şimdi En basit şunu soralım. Ben Said Ercan sosyal medyasının sahibi miyim şu anda?
Evet.
Baktığın zaman hesap olarak sahibim. Peki bir sabah uyandım. Instagram dedi ki topluluk kurallarıma uymadığın için teşekkür ederiz.
Beni şu anda ne dedin? Instagram'da ne yaptılar?
Hayalet hesap yapmış mesela.
Beni hayalet hesap yaptılar paylaşımlarımdan dolayı.
Evet. Şu an denesinler mesela, kendileri görsün arkadaşlar.
He.
Instagram'da yazın Ertan Özyiğit diye çıkmıyor. Ama var hesap. Duruyor orada.
Hatta çok da yani takipçisi de yüksek olmasına rağmen yani herhalde 350 binin üstündedir.
Evet. Evet ve keşfete de düşmüyor bu arada.
Ona rağmen ben gözükmüyorum. Çünkü paylaştıklarımdan sizle ya olabildiğince bunlara dikkat edin, paylaşın dediklerimden dolayı.
Keşfete de düşmüyor.
Dolayısıyla yapılacak şey biraz keşfeti fazla basın, tekrar hayaletlikten kurtulalım mı diyorsun?
Evet, orada kaydetmek lazım.
Evet.
Burada izleyenlere de söyleyelim. Ama şunu aslında şunu söyleyeceğim.
Gönderileri kaydedin arkadaşlar.
Bir anlamıyla sahibi benim.
Evet.
Yani sokaktaki kişiye evet sahibi sen, yo ben değilim. Şirket sahibi. Mark Zuckerberg benim hesabımın sahibi.
Tabii.
Yani yarın kapatabilir. Metaverse'de de böyle. Bize yalancı bir sahiplik veriyor. Ama fiş kimde?
Şimdi
Onlarda.
bununla ilgili mesela aslında daha güzel örneği Instagram değil de YouTube'dan verebiliriz. Mesela YouTube'dan ya da TikTok'tan bu tarz video yayınlama sitelerinden para kazanan çok insan var.
Tabii.
Yani dolu konuşuyor, boş konuşuyor, atıyorum spor anlatıyor, yani yemek yapıyor, bir şey yapıyor.
Öyle konuşuyor, böyle konuşuyor, fark etmez.
Yani herkesin bir takipçisi var.
Hadi konuşsun sadece de başka bir yerden teşhir edip onu yapanlar da var.
Tabii tabii. Şimdi ben öyle bir şey YouTube'da öyle bir konuşma da yapmıştık biz, video da çekmiştik. Yani bu adamlar diyorum yani neden para versinler bize? Yani bu parayı vermese de zaten videoyu oraya yükleyeceğiz. Başka yer mi var? Yani Dailymotion mı kaldı hani sistem içerisinde? Zaten YouTube'a yükleyeceğiz. Şimdi insanlar kolay yoldan para kazanma ya da meşhur olma hissiyatıyla özellikle gençleri bu şekilde çektiklerinde, buradan Metaverse'e geçeceğim zaten. Çektiklerinde bir süre sonra bu para vermeyi bırakırlarsa bu çocuk okul okumadı. Elinde fiziksel bir işi yok.
Ki her an yapabilirler.
Yani her an yapabilirler. Kocaman adam oldu şimdi mesela bir yere girse çalışsa işi öğrenemez vesaire demez. Ne yapacak? Hırsızlık yapacak. İşte uyuşturucu kullanacak, boşluğa düşecek, psikolojik problemleri olacak. Gidecek ya birini gasp edecek vesaire edecek. Alın size anarşi, kaos, terör.
Orada sana bir itirazım var.
Aynı şey Metaverse'de olsa mesela. Şimdi siz orada şu an benim Picasso tablom var. Picasso olduğu için çok değerli. İşte orada da bir NFT'm var. NFT diyorlar ya. Onun gibi işte. Diyelim ki şu cep telefonu altın kaplama çok değerli. İşte Metaverse evreninde de NFT'm var. Adam benim NFT'mi siliverdi. Bütün mal variyetim bitti. Orada çalıştım ben. Orada kazandım. Oradan geçimimi sağlıyorum. Siliverdi. Bitti. Yani bu bunun gibi. YouTube'da bugün para vermeyi kesse.
Ne diyorsun Sait? Bir şeye karşı çıktığın konuyu söyle.
İtirazımı söyleyeyim. Bu çok doğru bir şey ama bunu yapmazlar asla. Çünkü bunu yapmak demek aynı zamanda oradaki bütün yatırım bitirmek demek.
Hani örnek olarak veriyorum.
Şöyle. Niçin para veriyorlar? Güzel bir soru. Bunu konuşmalıyız bence.
Her geçen gün çevremizde dijitalden para kazanan sayısı artıyor. Bir kısmı TikTok'tan kazanıyor, bir kısmı YouTube'dan kazanıyor. Şimdi Twitter'a geldi, oda açtığında odaya katılanlardan para kazanıyorsun. İşte bir sürü şey.
Para göndermeleri vesaire aynı.
Sebep şu. Evrensel gelir modelini hayata geçiriyorlar. Çünkü artık sistemi domine etmeniz için birilerinin bir şekilde para kazanıyor olması lazım. Bu birincisi.
Yani insanlık maaşı vermek zorundalar diyorsun.
Tabii.
Vermek zorundalar.
Evet.
Bunu da kime verecekler? Bunu nasıl ki Ertan Hocam hayalet hesap yaptı ve bir müddet sonra hesabı benim hesabım, onun hesabını, senin hesabını kapatmaya aday. Şu an ben de çok spam alıyorum zaman zaman. Hatta birkaç hesabı, kitabımın hesabını kapatmışlardı mesela. 2030'lara doğru giderken o kadar da sürmeyebilir. Dijital kimliklerde onların topluluk kurallarına uymayanları dijital kimliğini kapatacak. Çünkü biz evrensel gelir almayı hak etmiyoruz. Çünkü o topluluk kurallarını. Bu topluluk kuralları peki nerenin topluluk kuralları? Metaverse evreninin topluluk kuralları. Sait'i o dünyada istemiyoruz. Çünkü sen bizim topluluk kurallarımıza uymuyorsun. Topluluk kuralları ne demek? Onların evrensel anayasası. Yani o anayasaya uymadığın için seni ben şimdilik uyarıyorum. Önce senin görüntülenmeni kısıyorum. Hatta paylaşma cezası veriyorum sana. Böyle cezalar da var. Böyle devam edersen kusura bakma mavi tıkın da olsa senin hesabını kapatırım. Önce dijital kimlik olarak kapatırım. Baktım devam ediyorsun. Sahada da etkilisin. Frekans yollarım komple kapatırım.
Evet.
Demek değil mi? Bu. Evet. Ve evrensel gelir modelinde şöyle bir şey oluyor.
Metaverse'te işte bunu yapacaklar.
Sözünü unutma.
Ha, onu.
Şöyle bir şey oluyor. Şimdi ben de YouTube'a video yüklüyorum. Sen de yüklüyorsun. Hocam da yüklüyor. Hocam bir şey yükledi ve kanalı kapandı. Var şu an kanalı kapanan arkadaşlar. Ben bundan sonra daha dikkat etmez miyim ya? Ertan hocam geçen işte 5G ile ilgili bir şey yüklemiş. Gitmiş, o konuya girmeyelim abi. Bak sustuk mu? Aslında dijital faşizm dediğimiz bir olayı da an be an yaşıyor muyuz?
Dijital sansürde.
Evet, yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi bu olayın gideceği yer zaten hani herkes şunu düşünüyordu. Cidden ben bunu bu kitapta yazdım. Yani tek dünya devleti, tek bayrak, tek para.